Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere diğerlerine nazaran biraz farklı bir kulaklık paketinden söz edeceğiz. Humlan artı Bagis Bundle isimli paket özellikle müzik dinlemeyi seven çiftlere yönelik hazırlanmış bir paket. Pakette biri kulak içi, diğeri de kulak üstü olmak üzere iki tane kulaklık yer alıyor. Her iki kulaklığın da yirmi hertz yirmi kilohertz frekans aralığı bulunurken iddialı değil de iyi bir ses kalitesi sunduğunu söyleyebiliriz. Kulak içi kulaklıkta bas ve tizler genellikle başarılı. Dışarıya ufak bir şekilde ses sızdırması bulunurken genel anlamda sizi tatmin edecek düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Kulak üstü kulaklıkta ise tizler biraz daha ön plana çıkarken baslar biraz geri planda kalmış. Aynı zamanda kulaklık bir süre sonra ufak da olsa kulak ağrısı yapabiliyor. Tabii ki şunu da söylemekte yarar var. Her kulak ve her kafa şekli farklı olacağından birçok kullanıcı bu tip şikayetlerle meşgul olmayacaktır. Ürünlerden Bagis kulak içi kulaklık sıcak rengi, örgü kablosu ve değiştirilebilir kulaklık başlıklarıyla ön plana çıkıyor. Aramalara cevap verebileceğimiz bir panele de sahip. Kulaküstü bir model olan Humlan ise özellikle pedlerinin ve bandının çıkarılabilir olmasıyla ön plana çıkıyor. Böylelikle bunları yıkayabiliyor ve daha temiz bir şekilde tekrar kullanmak üzere kulaklığınıza tekrar entegre edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir diğer dikkat çekici özelliği de sağ kulaklığın altında yer alan kulaklık girişi. Böylelikle aynı anda iki kulaklığı tek bir kaynağa bağlayarak kullanmamız mümkün kılınmış ve tabii ki yine başta da belirttiğimiz gibi çiftlere yönelik müzik anlayışı böylelikle iyice ön plana çıkmış oluyor. İki kulaklığın oluşturduğu paketin fiyatı ise yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruş.